Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Bed Wars oynuyorum. Yanımda Bekir var. Bekir merhaba kanka.
Merhaba kanka.
Arkadaşlar neden az video çekiyorsun, eskiden daha fazla çekiyorsun diye soranlar olmuş. Bir de 8. sınıf olduğum için birazcık daha az video çekiyorum. Bir de Among Us videosu da çekeceğim. Birkaç yorumda yazmışsınız. Şimdi Minecraft'ta bir yargı dağıtacağız. Hemen 5 saniye sonra maç başlıyor zaten. Bu arada Twitch kanalımın ve Discord sunucumun linki aşağıda. Oralara da gelmeyi unutmayın. Ya açıklamalarda. Ben bir tahtayla kaplayacağım. Bir altın lazım. Şöyle şöyle.
Yandaki adama gidelim hemen. Yaptım ben yolları.
Tamam.
Adam yol yapıyor.
Gidelim, ben bir çok azıcık daha blok alayım.
Adam
Beyaz geliyor.
ben gelene
Aa, düştü düştü düştü. Bir tane daha geliyor beyaz. Sen yol yap abi. Ben onu atlayacağım. Tam düştü. Aha vurdum. Çok az canları var ya. Yapma. Helal.
çok güzel
Aa dur, aldım yanlışlıkla. Al, 15 tane attım demir.
TNT alıyorum ben.
Beyazı kıralım bir ya, komşuyu. Kırdın mı?
Yok kıramadım. TNT aldım ama.
Gel, onlar bize doğru geliyor.
Sen onu birini kes ve parçalanma.
Blok koydu. Oha, bloka girdim. Bloğa sıkıştım. Ha.
Aa düştü bir ama TNT.
Oo, bayağı bir vurdum. Bayağı tam düştü. Dur şunu patlatayım.
Kaçırarsın be.
Kanka senin oyalaman lazım çünkü adamların hepsi bana fokus ya.
Ben geliyorum.
Ne oluyor sana çok düşük ya.
Atladım.
Düştüm.
Aa, tam bedi tam kırarken şey oldu. Bedi kırıyordum, son anda vurdu. Açtım bedi ya. Abi bir saniye daha geç yapsa kırardım. Onlar bize gelecek. Şu yarısını at şu blokları.
Geldi geldi adam. Lan niye kim bakıyor o kadar?
Aga, neyse ben chat'e 32 chat'e diyorum. Sandığa 32 tane şey bıraktım. Blok bıraktım, onları alırım. Bir dakika, sandıktaki hemen blokları aldım. Hayır, kazmamı attım. Geliyor. TNT atacak büyük ihtimal. Abi nasıl blokla vuruyor adam, uçuyorum ya. Abi beyaz bizi zorlayacak abi. Maçın başından beri beyazdayız.
Evet. Gelin TNT al gel sen.
TNT.
Onları bitireceğim.
Ha dur, vardı chest'te. İki tane TNT aldım.
O tamam. Attım ben birini. Ben de düştüm ama.
Aga be. Oha, çok 300 IQ hareket yaptım. Aa, adam lakta. Oy. Oğlum çok pis hareket yaptım TNT ile. Bir tane adamı düşürdüm. Kanka gel gel gel, acil, çatının tepesindeyim.
Geliyorum hemen, geliyorum hemen. Tamam.
Oğlum of var ya, yıl çok güzeldi o. Bir...
Ben blok almışım.
Kanka gel, bir tane TNT hadi.
Blok almışım. Tamam geldim.
Atıyorum TNT, attım.
Aşağı atla, adamlara dal, atla sen.
Kırdım. White bize gelecek. Gel. Ya öldün mü?
Çünkü
Oğlum adamda çok lag var. Hah tamam.
geleni hallediyorum ben.
Dur dur dur. Ben her şeyi chest'e bırakayım, atlayacağım.
At adamı, tamam. Kestim ben.
Ah neyse, atladım yine de, tam güzel. Oh be. Oğlum bir tane adamda çok pis lag vardı böyle. Arkama TNT koydum falan. Adam havada uçtu böyle. Uça kaldı.
Bende bir sürü malzeme varmış.
Bir ortayı toplayalım ya.
Birisi ortaya gitmiş, gel şu çapraza gidelim.
Ben direkt yol yapıyorum.
Ben bir kılıç şeyi açacağım. Kılıç güçlendirmesi açacağım.
Ben adamların birinin canı çok az. 4 canı var sonra.
Aa, blok lazım.
Gel sarıya gidelim. Gel buradan gel.
Ha, oraya mı?
Ya
Geliyor.
Allah. Geldi adam.
Atladım. Tamam, öldürdüm, ben de düştüm. Tamam, güzel.
Kırdım ben herhalde birini. Aynen.
Bir dakika.
Kırdım ben onu.
Sarıyı kırdım mı? Tamam, ben hemen set yaptım. Tamam, set yaptım, geliyorum.
Gel kıralım şunları.
Kırıyorum. Azar sen kırmışsın zaten.
Kırdım.
Aa abi, adamların ikisi de vurunca çok OP oluyor ya. Bir dakika, aynı anda gidelim adamlara.
Ben demir kasacağım.
Bir dakika, hemen bir gitmeden ben bir şeyi güçlendireyim. Diamond alayım bir zırhı.
Gel 1v1 alacağım ben ona. Demir kılıcım da var.
Bir tane de trap atacağım abi.
Allah 11 canı var. Hemen koş hemen hemen.
Tamam bir dakika.
Ben geliyorum. Ben fırını almadan koşuyorum. 15 can alırım ben bunu. Ben demir kılıç
Geldim geldim.
demir kılıç 5 canı var.
Tek geldi. Aa, bu chest açılmıyor değil mi? Tamam dur.
Hadi gel.
Kim kaldı bizden başka kırılmayan? Blue kaldı.
Altın kalmış. Bir de blue.
Tamam, bir tane Blue öldü. Aa, sağ, sol tık çalışmıyor. Ne?
Bir tane altın Çıkmasını bekliyorum da çıktı. Ben korumayı çekeyim mi bizi?
Olur.
Lafları.
Ben mavi... Aa, mavi burası. Ben maviyi kırmaya gideceğim. Hayır ya. Püf. Düştüm.
Ben hem ortayı topluyorum hem base'leri topluyorum.
Tamam. Ben mavi kaç kişi? İki kişiymiş.
Daha pingi yeter mi bize?
Pink öldü.
Ben maviyi gördüm. Gel buraya aslan. Aferin, sen naneyi yemedin mi? Sıfır canla kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Kırabilecek mi?
Mutluyum ben. Lan vurmadı adama. Adama vurmadı. Ya ben
Gelme mavi ya.
o a
Aa, düştü.
bende 5 şey var, emerald.
Ben de gelmesen.
Ben diğer base'e gideceğim, bir şeyler
Aynen.
İngilizcem.
Oha oğlum, bunlar iki kişi hayvan gibi doluyor. Tam biri düştü ama yarım kalbim var. İki kalbim var ya. Aa, diğeri de mi düştü mal? <laughs> Abi. Zorlayacak bu bizi ya.
Ben yumrukları attım.
Invis Jump Speed alman lazım.
Öldüm.
Mavi burada.
Tamam, sen onu kovala.
Öldüm. Fuck fuck fuck.
Ben kırdım.
Helal. Geliyorum.
Adamın arkasındayım, beni görmüyor.
Biri zincir set.
Birini kestim ben. Kestim ben birini. O altı çıktı.
Tamam ya, diğeri zincir set zaten.
Alırsın.
Düştüm.
Altı zümrüt attım o gitmedi ona.
Geliyor.
Gelsin bakalım Kurşun Paşa.
Kardeşim nereden geliyorsun sen?
O yolun sonu yok.
GG. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.